Oluyoruz, iş veriyoruz. Zorla kimseyi çalıştırmıyoruz. Karabük'ten de bir iki kız geldi, onları yolladım zaten. Neydi lan adı? Dur bakayım adlarına. Hatta videosu da var. Buraya TikTok'ta video attım mı? Onları da atmadım. Biri Meri, biri Esmer. Bunlar pavyon adı tabii ki. Gerçek isimleri değil. Biri böyle hafif toplu kısa, küs saçlı bir kız. Biri esmer zayıf, böyle esmer zayıf milyon tipli bir kız. Var mı üniversitede öyle orospular?
Bilmiyorum.
Boş ver, sen kimsin?
Tanımıyorum.
Aferin. Instagram'dan beni ekledin mi? Eklemedin mi hala?
Ben mi?
Hı, ekle tabii. Söylüyoruz ekle diye.
Evet.
Yarın vermem. Medine. Şimdi ya, biz Niğde'ye gidince ne yapacağız? Çöp var mı orada?
Var.
İnek.
Gidersen git.
İnek var mı?
Bana niye diyorsun gidersen git sanki şey.
Oğlum sen demedin ben seni Niğde'ye götüreceğim diye.
Ben ne zaman dedim?
Ankara'dan giderken buraya geldi, buradan Niğde'ye gideceğiz dedik ya.
Ben öyle bir şey demedim kardeş.
Abi de kardeş olduk, biraz sonra siktir dersin. Oh ne güzel Medine yani. Oh ne güzel hayat dünya.
Ben ne diyeceğim ben sana?
Ben de artık sana ağzımı açmıyorum Medine, hiçbir şey demiyorum. Çünkü sen burada hep beni karalıyorsun ve insanlara yalan çıkar. Ne halin varsa görebilirsin.
Asıl senin ne halin varsa gör ya.